Heba ömür ararsanız, alın size özgeçmişim. Tevellütü sorarsanız, elli dördü az geçmişim. Ne mal vardı ne metelik, Hint fakiri gibi kılık. Albümlerde rengi soluk, birkaç kare poz geçmişim. Benden sorun açlık nedir? El gözünde hiçlik nedir? Bilmiyorum gençlik nedir? O günler tez geçmişim. Kapılınca büyüsüne, attılar aşk kuyusuna. Mutluluğun kıyısına, uğramadan düz geçmişim. Eremedim muradıma, taş koydular her adıma. Gören deli der adıma, ben kendimden geçmişim. Mülki geldi bakıp gitti, gemileri yakıp gitti. Su üstünde akıp gitti, bırakmadan iz geçmişim. Heba ömür ararsanız, alın size özgeçmişim.